Osmanlı tahtında bir padişah. Tek hamlede kılıcı ikiye bölen adam 4. Murat. Genç yaşta tahta çıktı ama devleti demir yumrukla yönetti. İçkiyi yasakladı, tütün içeni kendi eliyle cezalandırdı. Gece kıyafet değiştirip sokaklara çıkar, kural tanımayanları yakalardı. Ama asıl efsane gücüydü. Rivayete göre tek vuruşta zırh parçaladı. Mızrağı at üstünde onlarca metre uzağa fırlattı. Tek eliyle 70 kiloluk gürzü savururdu. Güreşte yeniçerilere diz çöktürdü. Ve en büyük zaferi Bağdat Seferi. Zorlu yollar, düşman kaleleri. Ama 4. Murat pes etmedi. Bağdat'ı Osmanlı'ya kattı. O sadece bir padişah değildi. Yasak koydu, korku saldı, devletin disiplinini yeniden kurdu. 4. Murat bileğiyle düşmanı, iradesiyle bozguncuyu yıktı. O, Osmanlı'nın demir yumruğu, unutanı tarih tokatlar.